Merhaba Koç burcu ve yükseleni Koç burcu olanlar. Mart 2024'ün astrolojik etkilerini burcunuza göre paylaşmak üzere bu videoyu çekiyorum. Uzun zamandır yoktum. Yine ben, yine ben, yine ben diye videoyu başlayabilirim. Yoktum, geri döndüm, yoktum, geri döndüm. Arada böyle esiyor bana böyle. Neyse yani çok önemli değil. Bundan sonra inşallah yine verdiğim 500. sözden sonra kanala daha çok ilgi ve odağımı artıracağıma söz vererek bu videoyu başlamak istiyorum. Neyse bu ön bilgiden sonra bu ay neler oluyor ona bir bakalım. Şimdi bu ay önemli. Niye önemli? Şimdi bir ay tutulmamız var. Tam ilkinde hani bir yeni ayımız var 10 Mart tarihinde. Balık burcunda ama sonra 25 Mart'ta bir ay tutulması var işte terazideki, o asıl önemli olan etki. Neyse şimdi 10 Mart'taki yeni ayla başlayalım. Şimdi yeni ay neydi? Yeni ay yenilik enerjisiydi. Taze başlangıç enerjisiydi. Bir konuyla alakalı bir tohum atıyorsunuz ve bunu büyütmeye başlıyorsunuz aslında bu yeni ay sürecinde. Yani 10 Mart'ı takip eden bir ay neredeyse olan süreçte 12. evinizle alakalı taze bir başlangıç enerjisi söz konusu olacak. Şimdi 12. ev konuları neler? 12. ev biraz daha gizli işler, işte kendi iç dünyanız, kendinizi sorgulama biçiminiz, yalnızlığınız, uykunuz, tatiliniz, dinlenmeniz, borçlarınız, hani böyle büyük kayıplarınızı gösterebilecek tarzda olan borçlar. Ama bu illaki hani şey değil, battım bitti diye olacak olan olaylar, durumlar değil bunlar. Bir ev alırsınız belki de bir araba alırsınız, bunun için borç altına girebilirsiniz. Gizli bir şeye başlayabilirsiniz. Hani bu gizli illa kötü olmak durumunda değil. Hani çok insanlara bazı şeyleri anlattığınız için belki nazar değdiğini düşünüyorsunuz. Hani bu sefer benim artık kendi içimde diye bir adım atıyorsunuz. Ya da bir sınava hazırlanıyorsunuz. Hani belki öğrencisinizdir. Böyle bir mevzunuz, durumunuz vardır. Hastanede, hapishanede çalışıyorsunuzdur. Bu görev yerinizin değişikliği ya da işe başlama, işten ayrılmaya karar verme süreci ya da işle alakalı mühim bir değişikliğin habercisi de olabilir bu süreç. Tatile gidebileceğiniz, dinlenebileceğiniz, belki daha spiritüel yaşayacağınız, hani ben kimim, neyim, neyi neden yapmak istiyorum da diyebileceğiniz bir süreç içerisine giriyor olabilirsiniz. Şimdi bu yeni ay esnasında, o esnada Balık burcunda çok fazla gezegen var. Bir kere Neptün orada yıllardır orada. Hani Satürn de orada uzun sürede kalacak. Şimdi kısa süreli bir Merkür'ümüz var. Ama bu yeni ay esnasında biraz olaylar karışıyor. Neler oluyor? Şimdi Kova burcundaki Mars Uranüs'e, Boğa burcundaki Uranüs'e bir kere kare açı atıyor.
Şimdi bu ne demek? Hani bir kere siz acelecisiniz. Siz bu yeni ayı, bu başlangıcı yapma konusunda oldukça acelecisiniz. Ve bu aceleciliğinizden kaynaklı belki de karşınızda sıklıkla engeller de çıkıyor olabilir bu süreçte. Atıyorum işte bir tatil yapacaksınız. Hani hızlı hızlı hareket etmenizden belki bir ayrıntıyı kaçırdınız ve o ayrıntı hani o tatilin önemli noktalarından bir tanesiydi. Ya da işle alakalı hani belki hiç düşünmeden hareket edeceğiniz bir yola gireceksiniz ve bu yol belki size bir sonraki süreçte zarar çıkartabilir. Ya da bu diğer bahsettiğim konularla alakalı da hani hemen olsun, hızlıca olsun, direkt olsun, benim olsun diyebilirsiniz. Bir de bunun üstüne yine Balık burcundaki Merkür ve Neptün'ün de kavuşumu da bu yeni aya eşlik ediyor. Bu da şu demek: aklım yerinde değil. Hani Leyla gibiyim, düşünemiyorum ama acele de ediyorum. Hani bunun gerisini artık siz tahmin edin. Ne kadar zorlayıcı bir durum olabileceğini. Yani düşünmeden hareket ediyorsunuz. Asla algılarınız açık değil ve yeni bir şeye karar veriyorsunuz. Ama bu yeni şeyin de hızlıca sonucunu almak istiyorsunuz. Bu o kadar kolay olmayacak. Hani o kadar şey değilsiniz bu yeni ayda. Eliniz kuvvetli değil. Hani engeliniz fazla. Öyle söyleyeyim. Neyse. Tabii aradan işte 2 hafta geçiyor. Tarihler 25 Mart'ı gösteriyor. Artık Güneş de sizin burcunuza giriyor. Koç burcuna, Terazi burcuna Ay geçiyor. Venüs de artık ilerliyor ve Balık burcuna geliyor. Satürn ve Neptün de orada. Daha sonra bu sefer de 25 Mart tarihinde bir ay tutulması ortaya geliyor. Şimdi ay tutulmaları ne demek? Şimdi biz dolunayları hatırlıyoruz muhtemelen ama hatırlamıyorsanız da söyleyeyim. Dolunaylar kapanış, sonlanış ya da bir konuyla alakalı eksiğin, hatanın farkına vardığımız dönemler. Ay tutulmaları dolunay çarpı 1000 etkisi. Bu kadar anlatabilirim. Bir sonlanışınız, bir hata farkındalığınız, bir revizyonunuz var. Bir eksiğin, hatanın farkına varıyorsunuz. 7. ev konularıyla alakalı. Şimdi 7. ev konuları neler? İlişkiler, sözleşmeler, ortaklıklar, doğru karar alma becerilerinizi gösteren bir yerde duruyor bu konular. Neler olabilir? İlişkiniz bitebilir ya da daha iyi, hani daha adını koymaya yönelik bir harekette bulunabilirsiniz. Bu evlenebileceğiniz bir vakti de gösterebilir. Sözleşmeniz bitebilir. Sözleşmeyle alakalı bir revizyon yapmanız gerektiğini farkına varabilirsiniz. Yeni biriyle ortaklık ya da mevcut ortağınızı değiştirme ya da ortaklıktan bizzat siz kendiniz ayrılma. Ya da sevdiğiniz insanlar, hani 7. ev bu illa sevgili olmak durumunda da değil. Yani sevdiğiniz kişilerin hayatında da belki de, ya da bu eşinizin hayatı da olabilir, sevgiliniz de olabilir gerçi.
Bu kişilerin hayatında belki bir sonlanış var ama siz de buna şahit oluyorsunuz. Hani işten çıkıyor, işini değiştiriyor, bir arkadaşıyla problemi vardı, küsüyor, barışıyor. Hani yani aklınıza gelebilecek bütün sevdiklerinizin yaşantıları, sonlanışları da bu konuya dahil. Ya da bir konuyla alakalı artık gerçekten tamam mı devam mı diyeceğiniz de bir mevzu bu ay tutulması eşliğinde gerçekleşiyor. 5 derece Terazi burcunda. Şimdi bu tutulma fena değil. Venüs-Satürn kavuşumuna şahitlik ediyor. Şimdi Venüs-Satürn kavuşumları güzeldir hani. Bu ikiliyi pek sevmezler ama böyle hani Vedik astrolojide özellikle sevilen ikilidir. Çünkü Venüs-Satürn'le kavuştuğunda sorumluluk alması gerektiğini bilir. Belki ilişkinizde, sevdiğinize, sevgilinize, sevdiklerinize, ortağınıza ya da herhangi bir kişiye karşı belki bu ay tutulmasıyla beraber sorumluluk hissinizin hani artacağını da gösteriyor. İşten çıktı, maddi destek sağlıyorsunuz. İşe girdi, motivasyonel destek sağlıyorsunuz. Bir problem yaşıyor, yine motivasyonel destek sağlıyorsunuz. Bir sorumluluk alıyorsunuz. Ya da bu imzaladığınız sözleşmelerin sorumluluğunu almaya başlıyorsunuz. Ama bunu iyi yönetiyorsunuz. Hani Venüs Satürn şeydir böyle. Sorumluluğunun bilincinde ve neyin nasıl yapılması gerekildiği konusunda da bilgili ve ona göre de hareket eden bir ikilidir. Ve bu ikili ikinci evinizdeki Jüpiter'e de güzel bir etki gönderiyor. Bu da hani hem böyle şeysiniz, sorumlusunuz ama bu konu size maddi olarak da belki daha sonradan da fayda sağlayabilir. Özellikle bir ortaklık mevzusu varsa bu daha sonradan size fayda sağlayabilecek bir etki içerisinde de kendini gerçekleştirebilir. Ama onun haricinde belki de sevdiklerinizin maddi olarak hani bu dönemde faydasını da görebilirsiniz. Nasıl belki ay başında hani bir şeye yatırım yapmayı düşünüyorsanız eğer bir borca falan, belki bu ayın sonundaki hani sevdiklerinizin desteğiyle beraber bunun altından kolaylıkla da kalkıyor ve böylece bu sorumluluğunuzu da hallediyor olabilirsiniz. Genel olarak doğru karar alma becerilerini de gösterir demiştik. Orayı bir atladık. Bir konuyla alakalı artık karar vermeniz gerekiyorsa bu karar böyle hani Venüs Satürn sayesinde uzun vadeli, stabil, sakin ve böyle yerinde gerçekten sağlam diyebileceğimiz bir karara da kendini yorabilir ve bu karar artık her neyse vereceğiniz gerçekten de bu karar hani sonrasında iyi ki de yapmışım diyebileceğiniz bir kıvama da getirir. O yüzden bu ikilinin hani Venüs'e Jüpiter'e uyumlu açı yapması perfect. Bu ay böyleydi. Dilerim sizin için güzel geçer. İnşallah bir sonraki ayda video çekebilirsem görüşmek üzere. Çekemezsem de ya çekerim ya, neyse hani bu kadar da şey yapmayayım kendim. Tamamdır. Gelecek ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.